Adam gibi çal lan şunu Pembe, adam gibi çal. Hep yanlış nota basarsın.
At Yunus'cum. At canım benim. Maşallah ne güzel atar. Bak görürsün ne güzel nişancıdır. Attığı her mandalina kafama gelir. Erkeğim benim.
Demek meyve atmamdan rahatsız olmazsın öyle mi Pembe?
Tübe. Senin gibi büyük bir nişancının benim başıma meyve atması benim için onurdur canım. Bravo, çok güzel atarsın.
İyi madem onurdur seni acıcık daha onurlandırayım öyleyse.
Tabii tabii atabilirsin.
Şu Hindistan cevizini ver bakayım Rıza.
Buyurun. Lan o ne lan bismillah.
Ana!
Abla! Abla!
Lan bayıldı lan. Pembe. Şşt, Pembe. Pembe.
Lan tebrik ederim Yunus'cum.
Hop.
Tabi isabeti oldu.
Lan götüngenli Ethem. Gel lan bakayım buraya.
<laughs> Şen atıştı Yunus Baba, tebrik ederim.
Götüngenli Ethem.
Emret Yunus Baba.
Para saç bakayım şu dansözlere.
Baş üstüne.
Şimdi de geç ortaya, göbek at benim için, dans et.
Gel gel.
Tabii emrin olur.
Hadi hadi.
Uf acıyor acıyor lan.
Kıvır lan şöyle Ethem.
Oluyor mu Yunus Baba?
Kıvır kıvır. İyi. Kıvır kıvır kıvır.
Oyna lan Ethem oyna.
Ay.
Abla! Abla kendine gel. Abla!
Nasıl Yunus Baba?
Çok güzel. Lan Rıza. Yarından itibaren Ethem'e bir dansöz kıyafeti uydurun. Sultan'la Fatoş'la beraber dans edecek.
Ne? Yapma Yunus Baba.
Aa ne güzel. Mezdeki dans üçlüsü gibi olacağız sen de Ethem abi.
Yapmayayım yarın olur.
Ethem. Hamamda karılar nasıl bayılır göster bakayım.
Emrin olur götüreyim.
Ha.
Ha. Hop. Ha.
Ulan ne çürük adammışsın be.
Oh yapıştır eks aşkım yapıştır. Görür müsünüz? Benim erkeğim, eks aşkım ne kadar güçlüdür. Şu pazulara bakın lan. Maşallah lan sana, kurban olsun sana Pembe.
Gel otur dizime Pembe.
Oturayım canım.
Kucak dansı yap bakayım bana.
Yaparım oturayım da. Lan çapkın ben onu sana daha sonra baş başa yapacaktım lan. Değil mi canım, ah canım benim. Ay canım kurban olsun Pembe.
Oturabilir miyim yakışıklı?
Tabii buyurun. Naş.
Ay ay.
Mersi.
Lan eks aşkım beni niye attın annem sen? Daha sevilecek durumdayım şükürleri olsun.
Ha Pembe, söylemeyi unuttum. Yarın Ferhat'a Sultan'ı istemeye geleceğiz, haberin olsun.
Öyle mi canım? Madem öyle şey etmişsiniz olur tabii. Canım gelin gelin veririm ben kızı size.
Pembe uyanın lan. Pembe. Hop. Uyanın lan.
Ay.
Pembe.
Lan bu eşeğoğlu eşek Yunus denizli horozları gibi ne bağırır la sabahın köründe.
Kalk ulan Pembe.
Kalktım canım.
Hoş geldiniz Yunus Baba.
Aman baba kurban olayım kesme bizi.
Pembe.
Canım söyle eks aşkım.
Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle Sultan'ı Ferhat'a istemeye geldik. Ne dersin, verir misin?
Aa, vermek ne demek eks aşkım? Ben zaten sultanı size ayırmıştım. Buyurun canım ayrını görün.
Yalnız bir başlık parası meselesi vardı Pembe. Onu ne yapacağız?
Hangi başlık canım? Öyle çağ dışı töreler hiç bize yakışır mı? Yunus'cum vallahi alınırım ha. Çek onu oradan, biz modern insanlarız canım.
Helal be Pembe abla. Ver elini öpeyim.
Ay ben de öpeyim kız anam. Ne büyük bir insanmışsın da haberimiz yokmuş.
Ben büyük değilim kızım. Bıçak büyüktür, bıçak, bıçak bak.
Bugün kimseyi öldürmem artık. Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum eks aşkım. Öyle mutluyum, öyle mutluyum ki mutluluktan bağırasım, aykırasım gelir. Çek onu canım benim, canım, ay canım çek, ay ay canım. Komiserim! Komiserim! Lan komiserim!
Ne oluyor be? Ne bağırıyorsun?
Komiserim lan komiserim, ocağına düştüm. Kurban olsun Pembe sana, bana yardım et.
Ne bu telaş Pembe?
Komiserim, benim can güvenliğim kalmadı. Kurma isterim. Abu Salih'i ver bana komiserim.
Ya dur, deli deli konuşma, bırak adamın yakasını.
Lan komiserim, bu katil Yunus Kadırgalı Hakkı'yı öldürdü ya. Galiba alışkanlık yaptı. Artık herkesi öldürmek ister. Allah aşkına bu Salih'i bana ver, korusun beni. Bıçakla geldi. Oğluna kızımı aldı komiserim.
Bir dakika, bir dakika. Yunus Kadırgalı'yı öldürmedi ki. Hüsnü öldürmüş kızım Kadırgalı'yı.
Olur mu hiç komiserim? Asıl Yunus öldürdü ama Hüsnü Yunus'un korkusundan suçu üstüne almış derler.
Ha, yanlış demişler. Yunus katil filan değil.
Dersin. Lan çekil şuradan be. Sen hele şu meseleyi bana tas tamam anlat bakayım komiserim.
Bak, şimdi bu Kadırgalı ile onlar hani o köşe başında karşılaştılar ya.
Hı.
Hadi sen geç yerine.
Bu defa olacak.
Olacak olacak, hadi bakayım hadi.
Lan lan.
Kız yaprak.
Gel lan göbek atalım. En mutlu günümüzde.
Ay, kenar mahalle değil ne olacak?
Götün gelin Ethem. Vur bakalım.
Baş üstüne Yunus Baba.
Lan Rıza, sen de Ethem'le kalça tokuştur bakalım.
Emret babacığım.
60, 70, 80.
Hop! Alemin delikanlısı Yunus oğlunu evlendirir be. Oynayın.
Durun lan! Gelin abiler gelin canım. Siz Yunus'u arardınız değil mi?
Evet. Kadırgalı Hakkı'yı vuran meşhur Yunus Baba'yı arıyoruz.
İşte.
Kadırgalı'yı tepeleyen meşhur Yunus Baba benim. Ne olacak?
Ebenin örekesi olacaktı. Ne olacaktı ulan puş?
Aa, ay, lan,
Sen nasıl bizim Hakkı abimizi öldürürsün?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Sakın ters bir hareket yapayım demeyin. Yoksa Yunus Lavu ölür.
Zarar vermeyin ex aşkıma. Çok öldürmeyin. Acık acık öldürün.
Abimi öldürecekler.
Abi bir dakika izah edeyim. Çok büyük bir hata yapıyorsunuz abi.
Hatanın kralını sen yapmışsın. Alemin delikanlısı Hakkı abimizi öldürmüşsün.
Bırakın be babamı.
Cana can kana kan intikam.
Yok abi vallahi ben kimseyi öldürmedim ya. Ben tavuk bile bağlayamam. Hakkı abiyi nasıl öldüreyim?
Ne demek öldürmedim? Öldürdün ya. O öldürdü abi, çok delikanlıdır. Bak vallahi delikanlıdır.
Yalan, delikanlı falan değilim ben.
Yok canım, alçak gönüllülük yapar. Kendisi aslında çok kabadayı bir adamdır. Medarı iftiharımızdır değil mi canım benim?
değilim, Vallahi değilim. Kabadayı dediğin adam köpekten bile korkar mı?
Aa, Yunus Baba ne diyorsun sen ya?
Ulan ölümden yırtmak için boşuna maval okuma bana.
Abi yemin ederim doğruyu söylerim ben. Ben aslında korkağın biriyim. Pembe kızını versin diye katil numarası yapardım.
Demek numara yapardın ha. Çıkarın şu gözlükleri, bıyıkları. Çıkarın. Çıkar çabuk.
İnce de.
Nuri. Tüh be.
Aa, Rüstem.
Asıl ben sana numara yaptım. Ayyaş. Gördünüz değil mi millet? Kabadayı sandığınız Yunus aslında kurkağın tekiymiş. Bakın şimdi ben açılışı yaparım. Ver ulan şunu, nerede bu peru kafası? Al ulan, vurun şimdi bu eşşoğlu eşeğe. Vurun ulan. Vurun.